Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Huina marka eskavatörün kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. Huina'nın 1531 kod adlı oyuncağı diyelim. Biraz küçükler için dese de büyüklerin de hoşuna giden bir sistem biliyorsunuz. Huina iş araçları, yani iş makinesi araçları üretiyor. Kamyonundan, eskavatöründen, işte dozer, her şeyini üretiyor. Ürünü oyuncakhobi.com üzerinden aldım. Hepsi burada. Siteleri, yani dükkanları bulunuyor. Oradan da alabiliyorsunuz. Bakın kendi bantları da var. Böyle baloncuklu poşete sarmış göndermişler. Şimdi hep beraber açıp göreceğiz içini. Şöyle yavaştan açmaya başlayalım. Evet, şöyle bir karton kenarlardan desteklemişler yine. Şunu da çıkartalım. Evet, ana kutuya ulaştık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın ne demiş. 11 kanal. Evet, 2.4 GHz. Evet. Burada da resmini görüyorsunuz. Yani eskavatörün iki fonksiyonlu olduğunu görüyoruz burada. Şöyle ben size arkasını gösterdim. Şimdi şöyle önde göstereyim. Bakın direkt ürünü buradan görebiliyorsunuz. Şöyle boyutunu da anlayın diye iki elimi birden koyuyorum. Bu 1'e 16 ölçek biraz küçük. Ve küçük dediğime bakmayın, tabii ki büyük. 1'e 14'leri var, daha büyük oluyor. Bunun biraz fiyat avantajı oluyor. Yani bu 1531 kod adlı ürünün yani 3000 TL'ye yakın bir fiyatı var. Tabii ki bunu oyuncakhobi.com'dan alırsanız, yani yerinden alırsanız biraz daha uyguna gelebiliyor. Bu bilgiyi de size vereyim. Gördüğünüz gibi paketlemesi de gayet güzel ve orijinal kutusunda geliyor. Şurada bakın bir taşıma kulpu da var. Onu da düşünmüşler. Yine burada da kutunun şu yüzeyinde yapabildiği hareketleri göstermiş. Şöyle diğer yüzünü de göstereyim. Bakın bu şekilde. Evet. Dilerseniz ürünü kutusundan çıkaralım. Şurada yine bantlar var kenarda. Açayım ben onları.
Evet, bayağı bantlamışlar ki kutu açılmasın, herhangi bir hasar almasın diye. İyi düşünülmüş. Evet. Bakın şöyle bir köpükle geliyor. Hani zarar görmesini engellemek için. Ve köpüğü çektiğimiz zaman evet, ürün ortaya çıktı. Şöyle kutusunu kaldıralım. Yine bu şekilde de göstereyim size. Bakın buraya bir resim gibi bir şey yapmışlar. Hani kumun içindeymiş sanki, oradaymış gibi. Evet, ürün boyut olarak gayet iyi. Bakın şöyle iki elimle tutuyorum. Bir de bu kepçenin açıldığını varsayarsak şuradan boyut olarak güzel. Şurada bir kablo kepçesi görüyorum. Hani her halükarda korunaklı bir kutu. Şöyle alacağım onu. Yan keskiyle. Heh. Tamamdır. Bakalım başka tutan bir şey yok herhalde. Evet. Ağırlığı da fena değilmiş arkadaşlar. Şimdi elime alınca anladım. Şu sesi duydunuz. Kepçesi metal. Bakın bu iyi düşünülmüş. Ayrıca şu ön kısmı da metal. Şöyle olabildiğince göstereyim. Bakın uzunluğunu da görüyorsunuz. Kesinlikle dediğim gibi iki elimi koyduğumda da büyüklüğünü anlayın. Yani benim ellerim çok büyük değil ama 1'e 16 ölçek olmasına rağmen ben büyüklüğüne şaşırdım diyebilirim. Yani biraz daha küçük bekliyordum. Yine şöyle fark ettiyseniz içinde bir adam oturuyor. Tepesinde ışık var. Şöyle bakalım. Evet. Gayet hoş bir ürün. Şimdi kutuda diğer kalanları da ben çıkarayım hemen hızlıca. Joystick de şöyle arkadan telle bağlanmış. Bu teli elle çözmeniz gerekiyor ki kumanda kolunu çıkarabilirseniz. Şimdi fark ettim onu. Şöyle bir sola çevirmem yeterli herhalde. Bildiğiniz telle bağlamışlar. Şöyle o telde kumandaya bağlı görüyorsunuz. Yani ürünün kutusundan düşmemesi için her türlü önlem alınmış arkadaşlar. Şu kısımda pil yuvalarını görüyoruz. Şunu çıkaracağım. Pil, yani yuvasına bir bakalım. Şöyle sanki bir gamepad'miş gibi. Da görüyorsunuz sağ sol ileri geri vesaire. Kepçenin aşağı yukarı vesaire oynaması. Yine şurada on off demiş. Yani altta da hemen şu kısımda açma kapama tuşunu görüyorsunuz. Ben şu vidayı çıkarıyorum arkasındaki pil kısmına ulaşmak için.
Yani siz de aldığınızda size nasıl bir şey gelecek onu görün diye bu şekilde bir şurada bir tırnak var. Açılım yapayım istedim. Evet, 2A pille 2 adet A pil. Kutusuna bakacağım çıkıyor mu bu piller diye. Tabii bir yandan şeyini de göstereyim. Bakın. Şu USB'den şarj etmek için. Peki neyi şarj edeceksiniz? Şurada 900 mahlık bir şarj edilebilir pili bulunuyor. Görüyorsunuz şöyle bir girişi de var kırmızı. Bunu monte edeceğiz. Maalesef kumanda pili çıkmıyor. Onu tabi tedarik etmeniz gerekiyor. Hemen takalım. Yani kumanda kalitesi çok premium hissettirmiyor. Ama çok kötü de değil. Yani Huina'yı zaten araştırdıysanız dedim ya hani kepçe metal vesaire. Yani bu tarz şeylere dikkat ediyor firma. Piyasanın üst kalitesi diyebiliriz. Yani çok pahalı eskavatörleri vesaire de var. İş makineleri de var. Tekrar kapağını taktım burada. Bakın pilini şarj etmek için görüyor musunuz? Şu iki uç şuraya giriyor. Tık diye oturdu. Bunu da USB, telefon şarjı olur, bilgisayarınızın USB'si olur vesaire. Zaten 900 wattlık olduğu için çabuk dolacaktır. Bu şekilde şarj edebilirsiniz. Şöyle takılıyor. Şöyle çektiğiniz anda geri çıkıyor. Bir zorluğu yok. Şimdi pili de takalım. Dozerin altına geldiğimizde bakın burada yine açma kapama düğmesi var. Yine burada da pil kapağını koruyan hani tutan bir vida var. Onu da sökeceğim şimdi. Oraya şarjlı pilimizi koyacağız. Evet. Gördüğünüz gibi burada da bir giriş var. Pili hemen buraya takıyorum. Bakın şu ucu bu kırmızı kısma takıyorum. Şu pili de şu araya şöyle bıraktım. Kapağını tekrar takıyorum. Paleti biraz çekelim. Heh. Tamam. Gayet güzel oturdu. Yani vidasını takmasak bile burada tırnak olduğu için şu kısımda tırnak olduğu için gayet sağlam tutuyor. Şuradan açıyorum ürünü. Evet, şu an sesimi biraz zor duyuyor olabilirsiniz. Şu kumandasını açalım. Kumandayı açtığım anda sesi duydunuz. Işığı görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım. Çok güzel.
Şimdi şuradan ses efektini açıyorsunuz. Bakın kapattım. Işıklar da yine oradan açılıyor. Şeyi göstereceğim. Önde de bir farı var. Görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım elime. Bakın gayet güçlü. Gece güzel ısıtacaktır. Yani hem buradaki ışık hem önde ışık olması gayet güzel. Ya paletleri oynatarak sağ solda yapabiliyor. Tabii şu anda ben normal şey bir zemindeyim. Yani düz mermer bir zemindeyim. Şu bakalım. Şu tuşları deneyelim. Sizin de görmenizi istiyorum. Hani hangi tuş ne işe yarıyor. Şuradan başlıyoruz. Gördünüz mü? Şu kısım, onun altındakine bakalım. Ses demiştik. Hemen şu karşıya bakıyorum. Fark ettiniz mi? Evet. Bir de onun altındakine basıyorum. Bakın şu eskavatörün şu uç kısmını aşağı yukarı yapıyor. Şuradaki kısımlar. Buradaki de alttaki kepçeyi aşağı yukarı hareket ettiriyor. Bunun altındaki sesi açıyor. Şu da zannımca demo modu. Yani kendi biraz hareketler yapıyor. Tabii şimdi yeterli alanımız yok. Onu gösteremeyeceğim. Yine şu arkada iki tuş var. Bakın şurada iki tuş var. Görüyor musunuz? Eskavatörü sağa sola döndürüyor. Şu kepçeyi de kaldıralım. Bakın. Gördüğünüz gibi gayet yetenekli. Yani kazı yapmak kolay olacak. Evet. Şimdi şu içindeki minyatür maket de güzel olmuş. Şimdi sesini açarak deneyeceğim. Evet, gerçekten sesli olduğu zaman da bayağı bir keyifli. Şu üstteki tuşa basılı tuttuğunuzda içeri doğru kıvrılıyor. Hemen altındakine bastığınızda bakın toprağı alacakmış gibi bir hareketi var. Zaten mesafesini ayarlamışlar burada. Ürün kalitesi gerçekten iyi. Yani metal kepçe olması, şu kısmın metal olması vesaire, bunlar da iyi. Işıklandırması da gayet güzel.
Evet arkadaşlar, bugün Huina 1531 eskavatörün kutu açılımını yaptık. Yani siz de aldığınızda elinize nasıl bir ürün gelecek, kutulamasını falan görün istedim. Gayet keyifli bir ürün. Gidip hani bu tabiri caizse adı sanı bilinmeyen eskavatörlere falan para harcamayın. Yine ürün hakkında sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Umarım anlattıklarımda yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki video ve incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.